Şimdi şöyle denir, her e, öykünün bir fotoğrafı vardır. Hayır, yanlış. Her fotoğrafın bir öyküsü vardır. İşte ben buradan yola çıkıyorum. Dedim ki Güler, otur şimdi karar ver. Sen eğitimci mi olacaksın, piyasada çalışan bir kişi mi olacaksın? Ve sonuçta eğitimciliği tercih ettim. Tabii ben hep bu yaşta değildim. Genç, genç derken orta yaşlarda. Ee, şeyde böyle bir şeye sinirlendim. Çıktım, e, sahilde yürüyorum. Yürürken arkamdan bir mırıltılar geliyor. Ama ben o kadar şeyim ki makinemi de taktım boynuma. En büyük arkadaşım benim makinamdır. Dostumdur, sevgilimdir, her şeyimdir fotoğraf makinem. Yürüyorum falan. Bu mırıltı ne böyle? Bir, bir ara artık iyice nefesi, yani bu arkamda hisseder gibi. Ve onun üzerine döndüm. Aa, baktım iki delikanlı çocuk. Olsun yirmi beş yaşlarında falan. Aa dedi, yaşlıymış dedi. Şimdi yaşlı diye dur çocuğum dedim, gel buraya. Öyle denmez diyeceksin ki dedim. Arkadan liselik, önden müzelik. <laughs> Ve onun üzerine çocuklar şaşırdı. Hadi düşün önüme şimdi gidin falan diye böyle şaka takıldım. Onlar da güldüler, gülüştük. Ve bakın Tanrı söyletti herhalde. Ben bu konuşmadan dört sene veya beş sene sonra e, Balıkesir Fotoğraf Müzesi'nde bana bir köşe ayrıldı. Oldum müzelik. Ve işte ikinci müzeliğim. Burada <laughs> o şeyimin, e, sergi salonumun önünde oturuyorum. Bundan büyük mutluluk olabilir mi? İnsanlara niye çok meraklıydım? Şu açıdan. E, otobüsle giderken benim arabam olmadı. Yok da işte mutluyum yani. Her otobüs benim, her taksi benim, öyle. Şimdi giderken mesela otobüste bütün insanları altmış kişiyse, elli kişiyse ben onların fotoğrafını çekerdim. Ama çeki beynimde çekerdim. Sonradan o fotoğrafı çektiğim anmış gibi, makine yok, ışık yok. Ama onlara birer öykü yakıştırırdım. İşte oradan geldi bana. Yani e, çünkü orada ıstıraplısı var, hastaneden geleni var. Bir de ben çok psikolojiye önem veren biriyimdir. Fotoğraflarımın çoğunda psikolojik etki vardır. Beden dili vardır.
Kaçırdığım kareler olmuştur. Bakın, bundan otuz beş sene önce, hiç unutma, otobüste gidiyordum. Okuldan çıktım, otobüste gidiyordum. Bir kare, Merter'de, yeri de unutuyorum. Bir işçi mesai bitmiş, şeyin içine girip yıkanıyordu. Ve ışık da ters olarak geliyor. Bütün sabunlu sular içinde bidona girmişti. Mesela bu kareyi ben yakalayamadım çünkü otobüsteydim, otobüs gitti. Benim makinem hep yanımdadır. Ama otobüs gidince çekemedim. Mesela bu kare hala benim gözümün önündedir. Anlam bana çok derin bir anlam geldi. Neden? Çünkü işçinin imkanı yok ama orada temizse yine temizlenmek uğraşıyor. Mesela bu kareyi hiçbir zaman ben unutamam ama yakalayamadım, o ayrı. Şimdi sanatımla olan bir kariyerde yürümek, ikincisi de şuydu. Sanatı sanat için değil, sanatı toplum için benimsedim. Çünkü sanatı sanat olarak belir-, belirleyip de yaparsanız bu egoistlik olmuş olur gibi geliyor. Halbuki sanatı toplum. Peki sanatçıyı kim yapar? Ben sanatçıyım diyeni ben eleştiriyorum. Neden eleştiriyorum? Çünkü toplum sizleri sanatçı yapar. Eğer layık olursanız veyahut da onların sanatçıdır, onlara sanatçıdır dedirtebilirseniz. Gerçek sanatçılık budur. Sanatı evrimleşti diye katı kuralla eleştirmemek lazım. Çünkü sanat her çağa ayak uydurma mecburiyetindedir. Sanat akımları da zaten onun için gelişmiştir. Rönesans'tan Dadaizm örneğin yahut da onun gibi pek çok sanat akımı. Ama hepsinin altında oturuşmadır. Yani o, o temeli alır, üstüne bir ilave eder. Ee, öbürü öyle. Şimdi sanatçılar da bundan örnek alarak kendilerini bu evrime göre değiştirmesi. Ben hangi çağda bulunuyorum? yirmi birinci yüzyıl. yirmi birinci yüzyıl nedir? Dijital ortamdır. Ha, dijitalle analoğu nasıl birleştiririm? O zaman ben karanlık odada çalışıyordum. Şimdi aydınlık, bilgisayarda aydınlık oda oldu.
Sanatçı olabilmesi için önce kendinin eğitimli olması gerekir. Ve amacını belirlemesi gerekir. Şimdi örneğin bunu küçümsediğim için demiyorum. İlla ki okuldan da olma değil, insan kendini dışarıdan da besleyip çok iyi yetiştirebilir. Diploma meselesi değil. Ama kursa gidiyor, ben sanatçıyım diye sergi açıyor. Hepsi yanlış, renk bilgisi yok. Buna nasıl sanatçı dersiniz ki? Önce sanatçıyım diyen kişi kendi altyapısını beslemesi lazım. Altyapı derken bilgi birikimi. Sanatçının da bir amacı olmalı. Ben niçin resim yapıyorum? Ben niçin bu işi yapıyorum? Eğer, çünkü artık yirminci yüzyıldayız biliyorsunuz, resme değer verilmiyor, ona yapılmıyor, yani sanata değer verilmiyor. E sanata değer verilmezse haklılar, bunlar da işte ben sanatçıyım diye. Sanatçıyım iddiası çok yanlış. Onu en başından da söyledim. Toplum sanatçı yapsın. Karşısındaki yapsın. Kimisi, kimisi mesela ev hanımı tiplileri tapulu malmış gibi evde saklarlar. Bizim gibi olanlar eğer biraz sivri uçsa ya şeyde, canım ne gereği var otur evinde imajı uyanır. E, tabii bütün bunları akıllı kadın daima erkekten daha kurnazdır. Aklını daha iyi kullanır. O zaman şunu yapacak e, kadınlar hem saygı gösterecek hem de kurnazlıkla birinci plana çıkacak. Ben yaptım. Yani böyle. Hiçbir zaman eşimin dediğinden dışarı çıkmadım. Ama onun yanı sıra e, onun söylediğini bazen yapıyormuş gibi yapıp yapmayıp kendi mesleğimle ilgili gizli gizli kitap yazdım mesela. Kolay değil yedi sekiz kitabı yazmak. Yani e, şey diye değil. Gençlerle hep beraber oldum. Bir de şunu e, inandım, hani öğrencilere çok değer veririm diyorum ya, ortak akılla çalıştım. Ortak akıl nedir? Gençlerle iş, mesela ben kitabımın dördünü galiba bir gençle yazdım. Niye genç? Gençle yazdım dedim ya, eğitimci özverili olmalı. Şimdi e, bu YÖK'ten dolayı doçentlikti, yardımcı doçentlikti, şu bu falan. O kitabı ben beraber yazarsam, ben çünkü yazsam ne olur? Yani bana profesör deseler, şey deseler ne olur? O yararlanır. Ve aynı zamanda ben ondan bilgi alışverişimi o benden yapar. Bu da bir eğitimciliktir. Her zaman için ortak akıl.
Fotoğraf çekin. Neden çekin diyorum biliyor musunuz? Spor yaparsın, yürüyerek fotoğraf çekilir. Artı rehabilitasyondur. Oturup da o onu yaptı, bu bunu yaptı diyeceğinize düşünemezsiniz. Ben örneğin çok sinirlendiğim zaman fotoğraf makinemi alırım, yürüyüşe giderim. İlk kadın profesör olmak Türkiye'de tabii ki biraz zor. Ee, ama oldum, mutluyum. Bütün insan azmederse, amacını belirlerse bütün zorlukları yener ve amacına ulaşır. Sabır, gayret ve çalışmak. Ben hala daha çalışıyorum ve çalışmaya da devam ediyorum. Belki ayakta kalmamın tek nedeni de bu olacak zannediyorum. Çok çalışmak anahtar.